Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki yayınladığım videolardan da haberdar oluyor olacaksınız. Size nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından 0533 031 01 32 telefon numarası üzerinden de bana ulaşım sağlamanız mümkün arkadaşlar. Buradan belirtmek istedim. Şimdi ben gün içerisindeki her kapattığım fincan için arkadaşlar diyorum ki izleyecek, dinleyecek, niyetlenecek her arkadaşım için tek tek gönüllerine biriktirdikleri gerçekleşsin inşallah diyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Şimdi sizlere de fincanımızın mesajını gayet göstereceğim. Bakalım güzel şeyler çıksın inşallah diyorum. Pozitif enerjilerimi gönderdim. Haydi bakalım neler söyledi fincanımız, sizlere de aktarayım. Şimdi yüreğe oturan bir sıkıntı haliniz var. Böyle çapa atmış, görüyor musunuz yüreğinizin ortasındaki çapayı? Deniz çapası. Yani geçmişten gelen bir yara var bu gönülde diyor. Bu yüreğe oturmuş bir yara var diyor fal. Şimdi arkadaşlar ben yorumlarınızı önemsiyorum mutlaka. Değerliler, kıymetliler benim için. Şimdi geçmiş tarafını boş verin Buket Hanım diyenler de oluyor. Özellikle bu yüzden belirtiyorum. Şimdi bugün biz yaşadığımız şeyi neye borçluyuz? Neden bugün böyleyiz? Bu çapa geçmişten gelen bir çapa arkadaşlar. Dolayısıyla ben ne görüyorsam onu aktarıyorum. Geçmişten de bahsediyorum. Önünüzde bir parasal durumu belki de maalesef yok etmiş, iflas etmiş, belki yok, yani bir kayıp var burada. Yani kişi geçmişe gidiyor, siz ona baka kalıyorsunuz. Bir ayrılış var burada. Bu ayrılış fiilen olmasa bile artık eskisi gibi olmayacağını bildiğiniz bir iletişim hali var. Kafanızda yük, kafanızda gelecek, gerçekten ben bu işin içinden nasıl çıkarım düşünceniz. Kendinizi bir kuyunun dibinde hissetmiş gibisiniz ve yalnız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ben şimdi bu kısımları tabii ki de geçmiş olarak da belirtmek isterim. Geçmişte bir dönem beni bu kapatın bu odaya, vallahi kapatın, karanlıkta kalayım. Hani böyle hani geçmiyor herhalde bugünler demiş bir geçmişiniz olmuş. Çok şükür arkadaşlar geçmiş diyebilirim. Biriyle karşılıklı konuşuyorsunuz ama sizin kafanızda tamamen geleceğe odaklı. Yani o kişinin yapmış olduğu hata olabilir, yanlış olabilir. O kişinin yaptığı bir istemeden de olsa belki iflas etti ya da isteyerek de olsa bir başkasına gidip parasıyla alakalı bir kayıba uğrattı. Yani bunu tabii ki de kolektife bakıyorum. Ama sizin kafanız tamamen ben geleceği nasıl toparlayacağım durumlarınız var. Şöyle iki kişi destekleyecek sizi. Gayet de desteklemişler.
Yani ben sizin o hata yapan kişinin ayaklarınıza kapandığını görüyorum şu an. Çok pişman. Hakkınızı aldı, kaçırdı gitti. Belki de çok yakın kan bağınız, can bağınız, bilmiyorum. Almış gitmiş. İşte siz o yıkımı o yüzden yaşamışsınız. Şimdi artık iş benden çıktı der gibisiniz. Artık sanki bir imzada, bir imzama bakar der gibisiniz. Şimdi ayağınıza kapanıyor o insan. Geçmişte sizi böyle para kaybetmenizi sağlayacak kadar güvendiğiniz ama derinden yaralandığınız olay ne ise kesinlikle yakın geçmişte ayaklarınıza kapanır halde bir kişi görüyorum. Bu kişi beni affet ne olursun diye size gelen, size bunu yaşatan kişi. Dolayısıyla siz artık daha güçlü, kudretlisiniz. Bakın yine kafanızda bir parayla alakalı bir planınız, bir isteğiniz, talebiniz var. Aslında siz kısmetli bir insansınız ama sizin kısmetinizden ziyade karşı tarafın bir hamlesinden dolayı siz bunları yaşamaya maruz bırakılmış gibisiniz. Bununla alakalı iki kişi karşılıklı öpüşüyor kadar yakınlar. Hayatınıza yeni biri girmiş olabilir. Hayatınızda var olan evliliğinizdir ve geçmişte gösterilen bu olaylar belki de sizin tamamen dediğim gibi yaşatılmak durumunda kaldığınız bir durum ve belki de eşle, partnerle beraber aşacaksınız. H harfi mümkün. Bu fal ne diyor biliyor musunuz bana? Geçmiş yıkıldı, geçmiş yandı, kül oldu, sizi dibe soktu. Ancak sizin için yepyeni bir sayfa açmaya sebebiyet verdi. Siz bu sayfanıza yeni tecrübeler heybenize koyacaksınız. Ölen öldü, yani giden gitti, biten bitti, yıkıldı. Orası yok artık. Sen yeni hayatındasın diyor bu fal size. O yüzden şimdi bu kısımları atlattığınız tecrübeleriniz, bu yüreğinize çapanız var ya, söküp atın onu oradan. Can acıtır, yakar. Siz bugün itibariyle yeni sayfanızı açtığınızı biliyorsanız bu hamlelerinizi atacaksınız ve bu anlamda yüreğinizdeki o yarayı yok edeceksiniz diyor bu fal size. Şimdi köprüler geçmiş üstünden alt, hani köprü kurulmuş, net bir uzlaşma sağlanmış. Size depresyondaki olan o kişi, aldatılan, kandırılan, hakkının yenilen o kişi sizsiniz. Ve diyor ki fal, bak köprüler kuruluyor, alttan akan sular geldi geçti. Senin etrafında seni seven insanlar da var. Parayı çok seven, çok pinti, çok para göz birileri. Evet, tecrübe ettiğindin. Evet, fikir çatışmaları yaşıyorsun. Ancak çatınız çok net. Ben bu işin üstesinden geleceğim diyecek kadar da güçlüsün, topla kendini diyor. Net bir şekilde faldan aldığım enerji ve mesaj bu yönde arkadaşlar. Şimdi biriyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Çatının üzerinde kesinlikle biriyle berabersiniz. Birisi rahatsız olmasın, birisi zeval görmesin, aman benim yüzümden etkilenmesin dediniz. Oğlunuz, evladınız, anne babanız bilemiyorum.
O insanlar, yani çevremdeki insanlara zarar gelmesin. Şey gibi şu an yaşadığımız bu süreç var ya, aman bana bir şey olmasın, ben bir de sevdiklerime taşırsam diye korkuyorum diye korkuyoruz ya her birimiz. Biraz öyle bakıyorsunuz olaya. Aman benim hani bana olan olmuş artık. Bari benim yüzümden yanındakiler etkilenmesin der gibi bir kavurma, savunma içgüdüsü var. Ayın 25'i çok net. Bu Mayıs 25 gibi duruyor arkadaşlar. Mayıs'ın 25'inde bu çatıyla alakalı güzel gelişmeleriniz, aldığınız kararlar ve tam da korktuğunuz gibi korktuğunuzun olmadığını, ailenizin fertleri, sevdiğiniz, korumakla mükellef olduğunuz o kişilerden, yani sizlerden dolayı onların başına bir şey gelmeyecek. Bir ferahlamanız var Mayıs'ın 25'inde. Güzel haberleriniz olacak. Aşıyorsunuz. Ama işin güzel tarafı gerçekten destekleyenleriniz var. Ve bunu gönülden yapıyorlar. Maddi manevi hazırız biz diyorlar. 25 Mayıs'tan sonraki süreciniz pürpak diyebileceğim kadar yolunda ilerleyen, işler tıkırında dedirtecek kadar plan program ve istediğiniz yönde ilerlediğini görüyorum. S harfi, Edirne'nin N'si, Samsun'un S'si harfleri hakim. Böyle bir karar almak üzeresiniz. Özellikle şimdi evliyseniz, boşanmışsanız, özellikle bir çocuğunuz varsa ilk evliliğinizden, sanki ortada böyle ilk evliliklerden kalan çocuklar var da iki tarafta aman ne yapalım, hani Neşeli Günler diye bir filmde miydi? Böyle evleniyorlar çocuklar birbirlerine. Hani sanki öyle bir kaygı var. Yani iki sorumluluğunuz var. İki tarafında kendi sorumluluğu var. O ikisinin uyumu oluyor mu olmuyor mu diye kaygılanıyor gibiler. Yo, çok temiz oluyor. Öyle söyleyeyim size. Kaygılandığınız neyse kesinlikle çok temiz oluyor. Yani sizin burada aman benden dolayı sevdiklerime zeval gelmesin diye korktuğunuz o şey kesinlikle öyle olmuyor. Yani bu anlamda içinizi rahat tutun derim. Haziran ayınıza doğru baktığım zaman bu arada ben sizi partnerinizle kesinlikle yolunuza bir devam ettiğinizi görüyorum. Şöyle Haziran ayında partnerle iş ciddiyete gider. Yani burada bir karar alınıyor. Sizi şimdi bir şöyle söyleyebilirim. Bir ikilem yaşatacak mı? Evet. Sanki Haziran'da ben evleniyorum ama doğru mu olacak? Bu adamla doğru mu? Bu kadınla doğru mu acaba? Bir kendinizi burada tartacaksınız arkadaşlar ama siz bu partner gibi gördüğüm bu birlikteliğe başlatıyorsunuz. Arada kalacak o zeval gelmeyecek kişilerin de uyumu sizi mutlu ediyor. Ve siz aslında hayat size bu seçenekle yoluna bak, önüne bak. Sen alman gerekeni de aldın. Şu an sıra aşkta, uyumda, birlikte, beraberlikte. Sen takılı kalma, ikilem yaşatacaksınız çünkü kendinizde. Ama bu ikilem geçici olacak ve seçtiğiniz yolda partnerinizle beraber olduğunuzu çok net gördüm. Şimdi bakalım bu tabağımız bize neler söyleyecekmiş. Şimdi her fincanın tarihçesi var. Yani ben Haziran'a kadar tabakta gördüm, fincanda gördüm. Haziran'dan sonrası da Tabakta çıkıyor. İki kişi kafa kafaya vermiş bir borç, bir yük, bir kısmet onun etrafında. Haziran ayınızdan sonra iki kişi yola çıkacaksanız eğer patronluk, yani bu ortaklık ya da bir partnerlik, biriniz sağınızda, biriniz solunuzda, bir yükün sağ ve sol taraflarında duran iki kişi var. Ve bu iki kişi bu yükü nasıl aşabiliriz netleştiriyor. Siz bir yola başlangıç yapacaksınız. Evet, önünüzün meşakkatli olacağını biliyorsunuz ama bu geçici bir meşakkat ve geçici bir süre. Haziran'dan sonra önünüz çok açık. Bundan eminim. İş tarafınızı çok kısmetli görüyorum. Aile tarafından köklenmiş ağaç murada ermek, kalabalığın sevinmesi sizin adınıza. Partner tarafınızda gerçekleşecek bir evlilik telaşı, bir yuva kurma işlemi olabilir. Kesinlikle bir nikahsa, bu bir ev. Yani tanıştırılmaksa aileler tanışır, nikahsa nikah olur, sözse söz olur, nişansa nişan olur. Bağ kesinlikle atılıyor, kökleniyor olduğunuzu görüyorum. Ve sanki aman ha biz ne yapacağız acaba, olmaz mı bizim işimiz dediğiniz o sıkıntı gibi gördüğünüz durumun sonlandığını çok net görüyorum. Karşınızdaki kişi ortağınızsa ortağınız, partnerinizse partneriniz, kolektif olduğu için sizin kadar çabalıyor. Tek değilsiniz. O yük neyse onu birlikte çabalıyor, kapatıyorsunuz, ödüyorsunuz, paranızı alıyorsunuz. Bu yolda sıkıntılı, aman ailelerimize nasıl söyleyeceğiz sıkıntısı varsa el ele tutuşur, birlikte açıklarsınız bu aileye. Öyle düşünün. Borçları nasıl ödeyeceğiz diyorsanız Haziran ayında el ele tutuşur bu borçları ödersiniz. Ortaksa ortak, partnerse partner. Böyle bir Haziran ayında iki kişinin çok istediği bir şeye, borcunuz varsa biter arkadaşlar. Paranızı bekliyorsanız Haziran'da geliyor. İki kişi kafa kafaya vermiş. Hani kısmetine kavuşuyor bu insan diyor. Haziran'dan sonra zaten çok rahat, çok ferah bir aile hayatınızın olduğunu görüyorum. Aile fertlerinin köklenmiş bir kutlama hali var. Gayet istedikleri noktaya geldikleri için hani kafanızda ay annem ne yaptı, babam ne yaptı, acaba abim iyi mi, babam işte ablam iş buldu mu? Böyle şeyler yok kafanızda, öyle söyleyeyim. Ferah, daha refaha çıkmış bir aile fertleri. İş tarafınızı çok kısmetli görüyorum. Direkt iş tarafınız gerçekten çok kısmetli. Temmuz, Ağustos'ta ailenizin ferahını, refahını yaşarsınız diyebiliyorum. Benim görebildiklerim böyle arkadaşlar. Dilerim güzel söylediğim her şey gerçekleşsin. Şimdi öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Buket Hanım, biz size ulaşmak istiyoruz fakat nasıl olacak diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından ya da aşağıda bir WhatsApp linki bırakıyorum. Arayarak değil, yazarak WhatsApp üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da bildirmek isterim. Şimdi ben her videomda alt kısımlarını, yorumlar kısmını mutlaka açıkta bırakıyorum. Benim için önerileriniz kıymetli. Yetişmeye çalıştığım kadar mutlaka beğeniyorum, okuyorum, mutlaka takip ediyorum. Gerçekten her birini tek tek okuduğumdan emin olun.
Önerilerinizi mutlaka açayım ama şimdi telefon numarasının da iletişim kolaylığı olunca insanlarda çok daha relax olabileceği, her an, her dakika herkese hizmet ediyormuşum gibi algıladığı bir algı oluşmaya başladı. Ben yoğunum arkadaşlar, buradan belirtmek isterim. Kişiler biraz empati yapabilse diye de umut ediyorum. Şimdi süreç itibariyle zor günlerden geçiriyoruz. Hepimiz maalesef yorulduk. 7'den 70'e haklıyız da gerçekten. 7 yaşındaki çocuğu dinliyorsun, çok haklı. 70 yaşındaki de o da çok haklı. Yani biz dilerim en kısa zamanda bu süreç biter. Ben dua ediyorum en az sizler kadar, inanın yorulduk artık. Hepimiz çok haklıyız. Ben bugünlerimize biraz umut olsun istiyorum. Yani insanın umuda çok ihtiyacı var bir kere. Şimdi ben buradaki telaşınızı, tecrübenizde vereceğiniz emeğinizi, uğraşınızı görüyorum ve söylüyorum da. Daha çok sonuç nasıl olacak? Benim için önemli olan kısmı bu. Ben o kısma daha çok yoğunlaşıyorum arkadaşlar size fal bakarken. Buradan bildirmek istedim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Pardon. Şunu söylemek istiyorum. Bugünlerimizin sınav olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu sınavları gerçekten insan hayat gibi merdivenleri çıkarken yorularak, inerken çok kolay yorulmadan patır kütür inebildiğimiz gibi bir hayat merdiven gibi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu sınavlarımız bugün bu. Dün başka bir şeydi, yarın başka bir şey olacak. Ben insanların kendi iç dünyasında yarınlarından umudunu kesmemesi gerektiğini düşünüyorum. Gardımız hep yüksek olmalı çünkü bugün bunu yaşayacağımızı kimse bilmiyordu. Yarın ne yaşayacağız onu da bilmiyoruz. Yarınlarımız sürprizlerle doluyken biz ne diye umudumuzu yitirelim ki? Değil mi? Gerçekten kul sıkışmadan Hızır yetişmezmiş diye düşünüp yarınlarımızı hep umudumuzu beslememiz gerektiğini düşünüyorum. Bedduadan da çok korkarım. Yani enerjisi döner dolaşır ve etkilerse diye. Bizi üzen insanların en az bizim kadar üzülmesini tabii ki de çok istiyor insanoğluyuz çünkü öyle bir duygu gelişiyor. Savunma mekanizması gibi o. Ama ilahi adaleti teslim etmek en doğrusu arkadaşlar. Sessiz olun, Rabbime bırakın, Allah herkesin kalbinin ekmeğini yedirsin deyip siz kendi hesabınızı kapatın. İlahi adalet yerini bulacaktır. Buna da inanın gönülden. Tabii ki de geleceği Rabbim bilir. Ben sadece falın, fincanın rehbercisiyim. Bunun dışında bir durumu iddia etmiyor hiçbir kimse. Ben bu bilinçle bakıyorum. Siz bu bilinçle dinliyorsunuz. Sizlerin yorumlarının altında da yazan arkadaşlar içlerini ferah tutsunlar diyorum gerçekten. Benim sizler için bu falımdan söyleyebileceklerim böyle. Buralarda dinlediğinizi biliyorum. İyi ki varsınız. Buket Hanım çok pozitifsiniz. Sizden alıyorum enerjimi. İyi ki varsınız. İyi ki sizler de varsınız. Emek veriyorum evet ama karşılığını sayenizde almış oluyorum. İyi ki varsınız o yüzden sizler de. Videomun sonuna geldim. Sabah 10, akşam saat 7. İki ayrı fal videosu yayına giriyor biliyorsunuz ki. Şimdi şunu söylemek istiyorum.
Ben burada sadece temennilerde bulunuyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ama psikolojik sağlığınıza da iyi bakın. Süreç hepimizi yordu. Gerçekten bugünlerimiz sınav. Yarınlarınızdan asla gardınızı yitirmeyin. Son olarak da sizler için tek temennim gönlünüzdeki güzelliklerin karşılığını bir an önce görün inşallah diyorum. Videomun sonuna geldim. Başta sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.